Buglar. Bir oyunun başına gelebilecek en kötü felaket. Kimi zaman single player bir oyunda oyunu yarım saat daha erken bitirmenize sebep olurken, kimi zaman da rekabetçi multiplayer bir oyunda rakibinizin oyun zevkini sıfıra indirmenize sebep olan lanet olası oyun hataları. Bazılarına göre ise buglar, rakibe ufak bir avantaj sağlayan önemsiz oyun hatalarından ibaretti. Ancak oyunlardaki basit bir hata deyip geçilen o buglar bazen milyon dolarlar için rekabet edilen e-spor turnuvalarında, bazen de dünya speedrun rekor denemelerinde oyunculara büyük avantajlar sağladığı gibi büyük dezavantajlar da sağlıyordu. Bugün ise Counter-Strike tarihindeki en garip ve popüler olduğunu düşündüğüm bugları size anlatacağım. Bu arada bahsedeceğim bu bugların bazıları hala çalışıyor ancak sizlerin bunları kullanmamasını rica ediyorum. Lütfen kimsenin oyununu kanser etmeyin. İyi seyirler. İlk önce klasik Counter-Strike'la başlayalım. Counter-Strike erken 2000'lerde geliştirildiği için dönemin kısıtlılığı yüzünden birçok bug'a sahipti. 1. Site dışına plant. Birçok kişi bunun bir taktik olduğunu düşünse de maalesef bu bir bug arkadaşlar. Counter-Strike'ın, hatta Condition Zero'nun en popüler buglarından birisi olan bu bug, çoğu bomba imha haritalarında, hatta özellikle de Dust 2'de site sınırında durarak site'ın dışına bir bomba plantlemenizi sağlayan bir bug'tı. Hatta Counter-Strike'ın eski sürümlerinde bu bug'ı yaptığınızda bomba beep sesini çıkarmayarak sessiz bir şekilde patlıyordu. En azından günümüzdeki 1.6 sürümünde artık böyle bir plant yapsanız da bomba ses çıkarıyor. 2. Duck Bug. Bu bug eğilme mekaniğindeki bir hatadan dolayı yapılabilen bir şeydi. Bu bug'ı yaptığınızda zaten mükemmel olmayan Counter-Strike hitboxları iyice bozuluyordu. Bir de bu bug sayesinde bir arkadaşınızla beraber normalde boost'la çıkılamayacak yerlere çıkabiliyordunuz. Yine bu bug sayesinde Russian Walk adını verdiğimiz, normal yürümeyle neredeyse aynı hızda olduğu halde daha az ses çıkaran bir yürüme hareketi de yapılabiliyordu. Bütün bu sebeplerle Duck Bug oynanışı çok ağır bozan hatalardan birisiydi. 3. Sınırsız Smoke. Sanırım bu bug günümüzde fixlendi ya da ben beceremedim ama yine de videoya koymak istedim. Smoke bombalarını daracık alanlara sıkıştırınca smoke bazen sonsuza kadar orada kalıyor ve çalışıyordu. Bazense fırlayıp çok alakasız yerlere uçuyordu. Sınırsız smoke bug'ını sadece birkaç kişinin yapması bile o dönemin bilgisayarlarının çökmesi için yeterliydi. 4. Fall Damage bug'ı. Bazı haritalarda öyle saçma yerler vardı ki iyi bir zamanlama ve doğru tuş kullanımıyla çok yükseklerden düşüp hiç fall damage yemiyordunuz. Bu bug özellikle de Nuke haritasında bariz bir şekilde kullanılan bir bug'tı ve oyunun dengesini bozmaya gayet yeterliydi.
5. Harita bugları. Bu buglara ne dendiğini bilmediğim için harita bugları demeye karar verdim. Özellikle yine Dust 2 haritasında takım arkadaşınızın boost'u sayesinde haritanın üst kısmına çıkıp orada kalabiliyor ve rakipleri vurabiliyordunuz. 6. Duvar arkasını görme. Evet, bazı haritalarda cidden böyle korkutucu bir bug mevcuttu. Duvar arkasını çok iyi göremeseniz de yine görebiliyordunuz. Bunun için bu tarz duvarlara doğru açılardan bakmanız gerekiyordu. Bu sayede duvarın arkasını az da olsa görebiliyordunuz. Az önce size bahsettiğim bug'ların çoğu Gold Source motorundan kaynaklandığı için Condition Zero'da da çalışıyor. Bu yüzden Condition Zero'ya ayrı bir kısım ayırmak yerine direkt olarak sonraki oyunlardan devam etme kararı aldım. O zaman Counter-Strike Source gelsin efendim. Counter-Strike Source, Valve'ın yeni nesil oyun motoru olan Source motorunu kullandığı için daha gelişmiş grafikler ve fizikler sunsa da önceki Counter-Strike oyunlarına göre daha garip bug'lar vardı. 1. Crouch Bug. Yine bir çeşit eğilme bug'ıyla karşı karşıyayız ama bu sefer 1.6'daki Dog Bug'dan daha kötü bir şeyden bahsediyorum. Çünkü bu bug bir siperin arkasında yapılan bir bug'dı ve bunu siz yaptığınızda rakip sizi göremiyorken siz rakibi görebiliyor ve vurabiliyordunuz. Böyle bakınca aşırı sıkıntılı bir şey yani. Düşünsenize, bombayı kurmak için site'a gidiyorsunuz. Aniden ölüyorsunuz ve etrafta adam göremiyorsunuz. Ama bir bakmışsınız adam eğilerek vurmuş sizi. Ve bu bug'ın bir sıkıntısı siper alabileceğiniz her konumda çalışmasıydı. Yani sadece Dust 2'de değil, Office'te, Assault'ta, her yerde çalışabilen bir bug'dı bu. 2. Defuse Bug. Özellikle Nuke haritasında olan bu bug çok sıkıntılıydı. Çünkü bu bug sayesinde B site'da takım arkadaşlarınızın yaptığı boost sayesinde A site'a kurulmuş olan bir bombayı aşağıdan çözebiliyordunuz. Hatta ufak bir detay daha vereyim. Bu bug CS Source'un ardından gelen CSGO'da da yıllarca kullanıldı. Ama sonunda fixlendi. 3. Flash Boost. Source motorunun basit bir hatasından kaynaklanan bu bug, iki oyuncunun üst üste çıkmasıyla ve üstteki oyuncu tam zıplarken alttaki oyuncunun flash atmasıyla gerçekleşiyordu. Atılan flash sayesinde üstteki oyuncu inanılmaz bir hız kazanarak uçuyordu. Gerçekten oyun dengesini çok öldüren bir bug'mış. 4. Scout Bug. Round başlangıcında T-spawn'dan long'a doğru hızlıca gideceğinizi düşünün. Büyük ihtimalle elinize bıçak alıp koşarsınız, değil mi? Peki ya size Scout kullanarak bıçağa göre daha hızlı gidebileceğinizi söyleseydim? Evet, gerçekten de bu doğru. Hatta bunu teyit etmek için şu an ekranda gördüğünüz kodu konsola yazarak köşeden hızınızı görebilirsiniz. Bıçağa göre daha hızlı hareket ediyorsunuz. Tabi bu saydıklarım dışında daha birçok bug var ama biz bu videoda en popüler olduğunu düşündüğüm ve en garip olduğunu düşündüğüm bug'ları inceliyoruz. O yüzden onlardan söz etmeyeceğim. Hadi gelin biraz da CSGO hakkında konuşalım.
1. Edge Bug. Bunun için yüksekten düşerken bir duvarın ya da bir cismin kenarına çarparak kaymanız gerekiyor. Bu sayede düştüğünüzde hiç fall damage almadan yolunuza devam edebiliyorsunuz. Bu bug'ın aslında CSGO'nun tick sisteminden kaynaklandığı söyleniyordu. Sonuçta CSGO sunucuları 64 tick'ti ve saniyede 64 kere sizi kontrol ediyordu. Ancak CS2'deki subtick sisteminde bile bu bug çalışıyor maalesef. Yani CS2'de de bu bug'ı yapabiliyorsunuz. 2. Bird Bug. Bu bug da yine bir dönem aşırı tartışmalara yol açmıştı. CSGO'nun henüz erken dönemlerinde Train haritasını açıp maç başladıktan sonra hızlıca kuşların yanına gidip onlar tam uçmaya başladıklarında tepelerine çıktığınızda map'in dışına kadar uçup sonra rakipleriniz sizi daha görmeden onları vurabildiğiniz bir bug'dı bu. 3. Flash bug'ı. CSGO'nun eski sürümlerinde flash bombalarını bir cismin altına ya da arasına fırlatınca flash bug'lı bir şekilde patlıyordu ve kimseyi kör etmiyordu. Yani bir nevi sahte bir flash bombası atmış oluyordunuz. Hatta bu bug o kadar garipti ki iki silahın arasına sıkıştırınca bile flash kör etmiyordu. 4. Flash Boost. CS Source'da çalışan Flash Boost bug'ı yine CSGO'da da çalışıyordu. Anlaşılan Valve bu bug'ı fixlemekte bayağı tembel kalmış. 5. Molotov bug'ı. Molotoflar merdiven gibi yerlere atıldığında bazen düzgün çalışmayarak normalde düzgün çalıştığında öleceğiniz pozisyonlarda ölmemenizi sağlıyordu. Hatta bu e-spor turnuvalarında bile şahit olunan bir bug'dı. Ve bu bug hala CS2'de biraz da olsa çalışıyor. Şimdi gelelim CSGO'nun yerini alan CS2'ye. 1. Michael Jackson bug'ı. CS2'nin en garip ve en komik bug'larından birisi olan bu bug'da oyuncular peeklerken Michael Jackson'ın Moonwalk'u gibi bir animasyonla peekliyorlardı. Hatta bu o dönemde o kadar dalga kaynağı olmuştu ki Valve CS2'nin Twitter hesabının afişini bu şekilde güncellemişti. 2. Boost bug'ları. Evet, buna koyacak bir isim bulamadığım için boost bug'ları dedim. Yine bazı haritalarda arkadaşınızın üstüne çıkıp space spamladığınızda haritanın dışına çıkıyor ve düşmanları görüp onları vurabiliyordunuz. Özellikle de Vertigo haritasında. Galiba Valve böyle hataları çok fazla gözden kaçırmış. Çünkü CS2 ilk çıktığında buna benzeyen bir sürü bug'lar mevcuttu. 3. Render bug'ları. Render hatalarıyla çoğunlukla CS2'nin ilk sürümlerinde karşılaşmış olsak da hala karşılaşma ihtimalimiz az da olsa var. Bu bug'lar sayesinde düşmanları aniden görebiliyorduk, haritayı komple bozuk görebiliyorduk. Hatta şu an biraz aşırı abarttığımı sanacaksınız ama Inferno'da gökdelenler bile görebiliyorduk. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bu bug ara sıra yine olabiliyor.
Bu videoda saydığım tüm bu bug'lara rağmen bizler bu seriyi gelecekte de oynamaya devam edeceğiz. Çünkü 20 yılı aşkın bir süredir hayatımızda Counter-Strike. Yeri geldi beraber sabahlara kadar oynadık. Yeri geldi arkadaşlarımız olmayınca botlarla kapıştık. Yeri geldi konsolda, yeri geldi telefonda bile oynadık. Ama asla bırakmadık. Çünkü biz onunla büyümüştük ve o da bizimle büyümüştü.